Sevgili Sakaryalı hemşehrilerim, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Sakarya'da sağlık altyapılarımızın durumunu yerinde görmek, tıp fakültesi öğrencilerimizle görüşmek ve sağlık çalışanlarımızla hemhal olmak için bulunuyoruz. Valimiz ve İl Sağlık Müdürümüzle birlikte şehrimizde verilen sağlık hizmetleri ve yeni hizmet mahalleri hakkında bir değerlendirme yapıldı. Sakarya'da yaşayan vatandaşlarımızın sağlığı için daha iyi ne yapabiliriz? Bundan sonrası için bunu değerlendirmiş olacağız. Salgın günleri artık geride kaldı. Sağlık hizmetlerini Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla ulaştığı zirvede tutmaya kararlıyız. Gücü ve sağlık altyapısı ile dünyanın gıpta ettiği sağlık sistemimiz, deneyimli sağlık insan kaynağımız hepimizin gurur kaynağı oldu. İnşallah önümüzdeki dönemde sağlık sistemimizi daha da güçlendireceğiz. Salgının ağır ve korkunç yükü üzerimizden kalkarken gündemimiz de değişti. Artık sağlık meslek mensuplarımızın memnuniyetini temin etmek ve her zaman vatandaşlarımızın uygun sağlık hizmetini en iyi koşullarda almasını sağlamak için daha çok gayret ediyoruz. Bütün sorunları aşmak için büyük çaba ve gayret sarf ediyoruz. Bu aşamada Sakarya bizim için son derece önemli bir merkezimiz. Bu şehrin adına yaraşır bir hizmet vermekte kararlıyız. Ziyaretimizde özellikle sağlık yatırımlarımıza yönelik çalışmalara ağırlık vereceğiz. Geçen ay iki yeni birinci basamak sağlık tesisimizi hizmete açtık. Şu an toplam 1776 yataklı hastanelerimiz dahil olmak üzere 9 yatırımın inşaatı devam ediyor. İhale, arsa ve proje aşamasında olan 4 yatırımımız daha mevcut. En önemli yatırımlarımızdan biri olan göz bebeğimiz Sakarya Şehir Hastanemiz önümüzdeki yıl tamamlandığında 1000 yatağı ve 305 bin metrekare kapalı alanıyla tüm bölgenin sağlık üssü haline gelecek.
Sakarya'mızda toplam yatak sayısını 2002'den bu yana 960'tan 2354'e, yani tam 2,5 katına çıkardık. Bu yatırımlarla birlikte Sakarya'da 4130 yatakla sağlık hizmeti veriyor olacağız. 2002'de 6 olan 112 acil istasyon sayısı 37'ye, ambulans sayısı ise 9'dan 65'e çıktı. Sakarya'daki bu dev yatırımlara paralel olarak insan kaynağımıza da çok önem veriyoruz. Bugün ilimizde 9076 kişilik sağlık ordumuzla vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Bu sayı 2002'de 1948'di. Bugün ayrıca burada pırıl pırıl gençlerle, tıp fakültesi ve uzmanlık öğrencilerimizle görüşeceğiz. Yarının hekimleriyle bir hekim ve hekim adayı olarak sohbet edeceğiz. Hastanelerimizde şifa bekleyen hastalarımızı ziyaret edeceğiz. Akşam da iftarda meslektaşlarımızla birlikte olacağız. Bugünkü ziyaretimizin tek amacı sağlık sistemimizi daha iyi hale getirmek için istişarelerde bulunmak. Yarın vereceğimiz hizmetleri bugünden planlamaktır. Meslektaşlarımızın ve yarının hekimlerinin bugünkü önerilerini dinlemektir. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.